Merhaba, bu videoda Papilon Savunma'nın düşüşü ve Papilon Savunma hissesinde yaşanan manipülasyon iddialarını konuşacağız. Öncelikle Papilon Savunma ile ilgili bir haber düştü önümüze. Volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Papil payları 3 Eylül 2024 tarihli işlemlerden 2 Ekim 2024 tarihli işlemlere kadar kredili işlemlere konu edilmeyeceğine dair. Papilon Savunma hakkındaki iddialara geçmeden önce kısaca Papilon Savunma'nın finansallarını inceleyelim. Papilon Savunma hissesinin önceki dönem finansallarına baktığımızda net satışların dağınık bir biçimde olduğunu görüyoruz. Özellikle 2023 Eylül dönemi, yani 3. çeyrek dönemi itibariyle 5 milyon liraya kadar gerilediğini, ardından 47 milyon ve 41 milyonla seyir izlediğini görüyoruz. Daha önce de 2022 yıl sonu itibariyle 56 milyon liralık bir satış gerçekleşmiş. Net satışlar yönüyle baktığımızda 2020 yılından 2024 yılının ilk çeyreğine kadar düzenli bir yükselme olduğunu görebiliyoruz. 101 milyon liraya kadar yükselme var. Bunun dışında net kar bakımından 2022 yıl sonu itibariyle 48 milyon liralık bir zarar açıklandığını görüyoruz. Bunun dışında net kar her zaman iyi bir biçimde olduğunu da görüyoruz. Ve 2023 yıl sonu itibariyle en yüksek karın gerçekleştiğini görüyoruz. Net kar bakımından 54 milyon lirayla. Öz kaynakları incelediğimizde 2020 yıl sonu itibariyle 90 milyon lira olan öz kaynak 2024 yılının ilk çeyreği bilanço sonucuna göre 401 milyon liraya yükseldiğini görüyoruz. Bu şirket için olumlu bir durum. Bilançoların nispeten iyi gelmesinin yanında çeşitli yeni iş ilişkileri de açıklıyordu Papilon Savunma. Özellikle son açıklamalardan bir tanesi olan son kullanıcısı EMEA bölgesindeki bir ülkeye yönelik 8.1 milyon dolar güncel kur ile yaklaşık 275 milyon lira tutarlı teklifimizin onaylandığı 28 Ağustos 2024 tarihinde mesai sonrasında tarafımıza ulaşmıştır. İlgili siparişin 9 ay içerisinde parçalı olarak teslimatı öngörülmektedir şeklindeki KAP duyurusu da olumlu bir haber olarak yansımıştı. Ancak Papilon Savunma geçtiğimiz günlerden beri büyük düşüş içerisine girdi. Düşüş eğilimine girdi. 160 lira civarını test edip ardından 75 liraya geri çekildi. Bu geri çekilmenin ardında neler var? Birazdan onu inceleyeceğiz. Borsa Gündem web sitesinin haberine göre Papilon Savunma hisselerinde büyük vurgun şeklinde bir başlık atmışlar. Daha önce Verisi Holding Yönetim Kurulu üyesi şirketin ortağıydı ve 15 liradan 150 liraya yükselen neden taban taban düşüyor şeklinde bir gelişme gerçekleşmişti. Ve buna binaen bir hafta gibi kısa sürede 130 liradan 75 liraya gerileyen Papilon Savunma hisselerinde Adanalı manipülatör Nihat Özçelik ve ekibinin büyük vurgun yaptığı söylenmekte. 15 lira seviyelerinden 150 liraya kadar yükselen hisse son günlerde tavan tavan gerilemekte. Bir hafta gibi kısa sürede hisseler 130 liradan 75 liraya kadar düşüş gösterdi. Hisseler bugün de milyonlarca lot satışta dip oldu. Hissede değeri 5 milyar liraya kadar yükselmişti. Kasım 2019 tarihinde borsaya gelen Papilon hisseleri 4,40 liradan halka arz edilmişti. 30 milyon sermayesi olan şirketin kasasına halka arzdan 33 milyon lira kaynak girişi olmuştu. Payların %23,28'i halka arza konu edilmişti. Zaman içerisinde şirketin halka açıklık oranı %90 seviyelerine yaklaştı. Hisseler 150 lira seviyesine ulaştığında ise şirketin değeri 5 milyar lirayı aşmıştı. Operasyonda bu yükselişin ardından başladığı iddia ediliyor Borsa Gündem haberine göre. Ve hiçbir özel durum yokken taban taban düşmeye devam edildiği belirtiliyor. Papilon Savunma hisselerinde daha önce birçok pay alım satım haberi gerçekleşmişti. 2020 yılından 2022 yılına geldiğimizde birçok pay alınıp satılmıştı ve bu resmi bir şekilde duyurulmuştu. 2020'nin Kasım ayında gerçekleşen iki alım arasında Kafein Yazılım bulunmakta özellikle. Kafein Yazılım Papil Savunma sermayesinin %11'ine karşılık gelen 3.78 milyon adet borsada işlem görmeyen payın başına 18 lira 90 kuruş bedelle 71 milyon liraya satın aldığını açıklıyor. Ardından Özbay tarafından 4 milyon 51.250 adet pay satılırken şirket sermayesindeki payı %11,69'a geriliyor. Kafein tarafından 3 milyon 781.250 adet pay alınırken şirket sermayesindeki payı da %11'e yükseliyor. Ardından Ömer Özbay isimli yatırımcı kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüde 4 milyon 18.750 nominal tutarlı Papilon Savunma Güvenlik Sistemleri pay senetlerini borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvuru yapıyor.
Ardından 5 Ocak 2021 olması gerekiyor onun. Ömer Özbay tarafından 3 milyon 426 bin 519 adet pay satırken şirket sermayesindeki payı %1,72'ye geriliyor. Bu sırada Invesco Holding tarafından 3 milyon 437 bin adet payın borsada işlem görebilmesi için Merkezi Kayıt Kuruluşu'na kaydeleşme başvurusu yapılıyor. Ardından Invesco Holding tarafından 2 milyon 450 bin adet pay satırken şirket sermayesindeki payı %11,49'a geriliyor. 15 Şubat 2021'e geldiğimizde ise Invesco Holding tarafından 171.700 adet pay satırken şirket sermayesindeki payı %9,76'ya geriliyor. Ve bundan sonra Papil Savunma şirketin ortaklarından Kafein Yazılım sahip olduğu 1,8 milyon liralık nominal hisseyi borsada satış için Merkezi Kayıt Kuruluşu'na kaydettiriyor. Papilon Savunma'nın ödenmiş sermayesi 34,4 milyon seviyesinde bulunuyor. Buna göre Merkezi Kuruluşuna kaydettirilen söz konusu hisseler sermayenin 5,2'sini oluşturuyor yüzdesel olarak. 2022'de ise Invesco Holding tarafından 2 milyon 963 bin adet pay satırken şirket sermayesindeki payı sıfırlanıyor. Bu kez Pan Teknoloji tarafından 2 milyon 963 bin pay alınırken şirket sermayesindeki payı %8,62'ye yükseliyor. Ardından Necmi Albarakoğlu tarafından 2 milyon 516 bin 151 adet pay satırken şirket sermayesindeki payı %7,89'a geriliyor. Hisse birçok kez el değiştiriyor. 1 Ocak 30 Haziran 2024 dönem gelir tablosunu incelediğimizde net dönem karının 9,9 milyon lira olduğunu görüyoruz. Bu daha önceki çeyreklik net dönem karına göre nispeten düşük görünmekte. Özellikle 2023 yılında gerçekleşen karlar bakımından baktığımızda 9,9 milyon diğerlerine göre düşük görünüyor. Bu şirket için hafif bir olumsuzluk yansıtabilir. Ayrıca bu sert düşüşlerde olumsuz olarak etki getirecektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.